Canlarım, güzel bir falla daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve e, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Ee, iyi ki varsınız, benimlesiniz diyorum. Akrep Burcu'nda kahvede bakalım Şubat ayında neler var, nasıl bir enerjiyle başlıyoruz. Devam edelim. Evet. Bahçe ve kapı var. Bir bolluk bereketin açıldığı bir kapı var. Girip girmemek konusunda tereddüt ediyorsunuz. Girin bence. Bir bolluk sizi bekliyor. Çok fazla düşünmeden, şansınızı kaybetmeden bolluğa atlayın dedi. Ve bakalım sizin de tabağınız yapışmış. Çok güzel bir beklenti size giriyor. Evet, görelim bakalım neler var. Evet, mutluluk. Biraz akıl karışıklığınız var ama toparlıyorsunuz. Ee, çok güzel bir kuşunuz var, kazınız var burada. Bu da sizin e, çok çekici ve güzel olacağınızı, büyük mutluluklara nail olacağınızı gösteriyor. Buketiniz var, hediyeleriniz var. A harfiniz ve S harfiniz varsa akrep burçları buket almaya ve aşkta güzel şeyler yaşamaya hazır olun diyorum. Sizin de burada bir e, paketiniz var. Güzel bir birliktelik yaşayacaksınız. Bunu e, görüyorum açıkçası burada. Ve e, güzel bir beraberliğiniz olacak. Bir barış var. Tekrar bir araya gelme, mutluluğu yakalama ve küçük bir paketle jestler var burada. Ve bir insanın gururunu bırakması var. Dualarınız da kabul oluyor. Mutluluğu yakalıyorsunuz. Bakın, sevdiğiniz, düşündüğünüz insanlar da sizi düşünüyor ve size geliyorlar. Gerçekten barışlar, ilişkini düzeltenler, ilişkideyken evliliğe doğru gidenler, ay kartı var, hanenize ay doğması ama küreye de benziyor. Bu da sizin dileklerinizin gerçek olması var. Bakın bir kurdele var, bir hediyeniz var, bir kutlamanız var. Ee, burada da bir ördek başı çıkmış. Çok çekici ve güzel günler göreceksiniz. A harfiniz varsa da ödüllere alış, hazır olun diyorum. A harfi ve Y harfli olanlar. Ödüller geliyor. R harfi de var. E, bu harflerdeyseniz jestler alma, ödüller alma ve geleceğinizin parlak olması ve aşk hayatında güzellikler yaşama, romantik duygular ve dileğinizin kabul olması var. Çok güzel şeyler yaşayacaksınız. E, fincanı tutanlara kısa bakıyorum. Çünkü genelde fincanı çok tutanlara e, biz bakmıyoruz. Tutulmuş oluyor. Bütün dilekleri gerçek oluyor. İçinden geçen her şey. E, o yüzden de güzellikler kalsın içinde diyoruz. E, hemen de böyle bir bakım yapıyorum. Kısa oldu demeyin. Yani her bolluğa, berekete erişiyorsunuz. Onu alıp katlamak size kalmış.
Kış dokuzlusu geldi. Yersiz korku, en kötü senaryolara odaklanmak, endişenin problemlerle orantısız büyümesine izin vermek. Endişelerden kendinizi uzaklaştırın. Bakın bunu yapıyormuşsunuz. Üçüncü çakra, baş melek Şamuel geldi. Yani harekete geçme çakrası, ilerleme çakrası, kendini anlama, güçlenme ve ileriyi görme, hislerine kuvvet verme ve yürüme çakrası var burada. Çok ilerleyeceksiniz ve karışık enerjilerdesiniz. Kafanız biraz karışmış ama bu durumdan da çıkacaksınız ve bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak, bunu bil ve inançla bekle dedi melek kartları ve biz sana yardım ediyoruz dedi. Yalnız değilsin, bunun, bunun farkına var ve biz meleklerine ve dualarına güven dedi. <coughs> Prosperity dedi. Burada refah ve zenginlik, bolluk, bereket dedi. Burada bir bolluk, bereket geliyor. Zadkiel, Angel of Memory, merhamet meleği, merhametli olma, merhamet görme dedi. Ve güven başarının anahtarıdır dedi. Ve birbirinizi tanımak, en içteki benliğinizi birbirinize açtıkça bağınız güçleniyor dedi burada. Ve <coughs> onu bekle. Aşka dair istediklerin olacak, doğru yoldasın. Ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve onu bekle dedi. Geliyor aşkınız. Jestlerle geliyor. Önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle. Bulunmaz bir fırsat geliyor ve o kapılardan geç dedi. Bahçe ve kapı bunu ifade ediyor. Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et dedi. Burada e, kutlama kartı en son geldi. Evrenin mesajı. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti dedi. Güzellikler yaşayacaksınız. Kutlamalara geçin, kutlayın e, ve e, sevgiyle kutlamalarınıza devam edin. E, akrep burçları. Gerçekten de çok güzel kutlamalar yapacaksınız. Dilekleriniz tümden kabul oluyor. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu mesut kalın. Sevgide kalın.